Bu kadar da ihmalkarlık olmaz be kızım. İnsan dışarı çıkarken kapıyı kilitler yahu.
Kilitledim babacığım. Hiç unutur muyum kilitlemeyi ben?
İyi de kapı hiç zorlanmamış.
Hırsızın anahtarı mı vardı acaba?
Olur mu canım öyle şey?
Evet, bu biraz saçma oldu. İyi düşün Hatice. Belki o gün çıkarken kapıyı kilitlememişindir.
Hayır kilitledim Şükrü. İmkanı yok unutmam ben.
Belki o gün kafan dalgındı Hatice.
Ay hayır Şükrü. Niye kafam dalgın olsun ki canım?
Hatice, mutlaka dalgın olman lazım.
Ha evet. O gün çok dalgındım. Evet kapıyı açık unutmuş olabilirim.
İşte o zaman girmiştir hırsız.
Kesin.
Önden bir sigara böreği verelim.
Olmaz. Sigara böreğini şimdi biz edeceğiz. Sen şöyle değişik bir şeyler yapacaksın. Hani böyle sosyetik mosyetik bir şeyler olsun ki hani misafirlerin gözünü girelim.
Zaten kapalı yerden sigara böreği yasak. Cezası var.
Ne abuk subuk konuşuyorsun şimdi sen? Ne demek şimdi bu?
İyi yenge, espri etmem gari. Zaten senin gibiler yüzünden Türk mizahı geri kaldı. Hiç ilerlemiyor. Eskiden ne çok satardım mizah dergileri. Şimdi hiç sattığı yok. Neden? Hep senin gibiler yüzünden yenge. Tamam, ağzımı açmıyorum gari, konuşmuyorum.
Ama ağzımı açmıyorum diyorsun ama habire konuşuyorsun, habire konuşuyorsun. Bir susuversen.
Tövbe olsun yenge, ağzımı açarsam bundan sonra beni Gülfidan demesinler, yüzümü tükürsünler. Vallahi gücendim. Hem kendi adıma hem de Türk mizahı adına gücendim seni. Tamam, konuşmuyorum gari.
Anlamadım gitti. Çok tuhaf bir iş. Kapı zorlama yok. Evi karıştırma yok.
Kesin bir iş var bu işte.
Ne iş olacak canım? Hırsız girmiş, çalmış.
Aman çaldıysa da çalmış. Ben şikayetçi değilim.
Ben de değilim. Adamın ihtiyacı varmış, ondan çalmış.
Siz kafayı mı yediniz be susaklar? Ben şikayetçiyim komiserim.
Ya çalsa ne olur ki babacığım? Çaldıysa bile kendi takıları.
Kendi takılarımı?
Kendi takılarımı?
Ben kendi takılarımı dedim.
Öyle dedim.
Demedi.
Dedi.
Demedim.
Dedin.
Aman dediysem dedim. Kendi takılarımı satamayacak mıyım canım? Sattım işte, ne olacak?
Ne? Sattınız mı?
Satıp motor aldık. Var mı bir diyeceğim?
Ah! Ah! Öleceğim! Yanarım! Tutuşur yanarım! Geberteceğim ulan!
Bu fiyata ancak tavuk ızgara verebiliriz Nurten teyze.
Ana olur mu canım? Tavuk ızgara. Tavuk ızgara bizim her gün yediğimiz şey. Ben şöyle biraz havalı bir şeyler olsun istiyorum ki gelen misafirleri biraz hava atalım.
Ha bak mesela bir Chateaubriand, Cafe de Paris.
Fileminyon, en azından bir bolognese soslu penne. Canım herkes tavuk ızgarasını evin deyip durur. Ne bunun tavuk ızgarası?
Aferin kız Gülfidan. Çok güzel doğru laf ettin. Konuş konuş.
Ha konuş konuş, şimdi konuş değilsin değil mi? Gastronomi bilgi yetmedi, beni konuş değilsin.
Ne o kız? Gastronomi, gastronomi ne diyor kız öyle?
Tabii tabii konuşma, bir daha konuşmayayım yenge.
Oho.
Gücendim ben seni.
Sen de kimseyle konuşmuyorsun hala.
Ama kalbim kırıyor çocuğum.
Anlamıyorum diyor, onu cevap vermiyor. Anlıyorum diyorum, onu konuşuyor.
Ha, konuşturuyordun beni.
Lan.
Oğlum. Hep senin hatırına, senin hatırına.
Merhaba.
Aa merhaba Havuç.
Ana ne arıyorsun lan burada?
Baba acilen konuşmamız lazım. Çok mühim bir konu var.
Hayırdır?
Meltem. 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 Hı. Selçuk Bey seni çağırıyor.
Lafı geveleme havuç. Ne söyleyeceksen açık açık söyle. Hiçbir şey anlamıyorum. Yüksek sesle konuş.
Yani baba kısacası olay ben senden artık para istemek istemiyorum.
Süper fikir, isteme.
Ama para lazım. E'si delikanlı adamız baba. İkide bir baba bana para ver dedirtme. Karizmamız çizilmesin.
Oğlum ben de aynı şeyi söylüyorum zaten. İkide bir baba bana para ver deme.
Demeyeyim de baba para lazım.
Ben ne yapayım?
Artık orası da senin problemin babacığım. Ağanın eli tutulmaz. Kredi kartımı çıkartırsın, ek kart mı verirsin ya da bankadan havaleyle para mı çıkartırsın orasını ben bilemeyeceğim. Ama artık benim karizmam da çizilmesin. Pastacılığa bile kurtarmıyor baba. Millete rezil oluyoruz vallahi. Neyse artık. Son olarak çizilsin bari. Ne yapalım? Sen bana biraz para ver de ben ikileyim baba.
Al bunu. Fırla. Havuç.
Görüşürüz.
Beyefendiye bak. O istemeden para verecekmişiz. Neymiş? Karizması çiziliyormuş ana.
O işlerin kolayı var Haluk abi.
Ne yapacaksın? Onu da internetten mi çözeceksin? Dar gömlek.
Vallahi çok daha kolay bir yoldan çözebilirim Haluk abi.
Nasıl?
Bak geleyim ben yanında.
Hiç konuşma Meto. 12 lira gayet güzel para. Giderken size güzel bahşiş de vereceğiz. Sen şimdi ne yapacaksın? Biz biraz böyle sosyetik bir şeyler hazırlayacak. Gelenden böyle gözleri biraz şaşırıversin, baksın ne güzel şeyler etmişler desin. Başka bir şey istemiyoruz senden. Biz zaten evden getireceğiz bir şeyler. Sen şöyle azıcık sosyetik bir şeyler de vereceksin.
Dolumlar benden.
Yapma Nurten teyze.
Anne kurtarmaz bu.
Sen Karışma lan. Allah Allah.
Sen kimden yanasın lan?
Ne yapıyorsunuz ya?
Berke doğru söylüyor. Kurtarmaz.
Sen de konuş fazla bak gel.
Sen ne de lan?
Ne yapıyorsunuz ya? Allah Allah. Hala?
Dediğimiz edemezsiniz ya.
Dayak yiyeceğiz abi, kabul edeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Kabul edeceksiniz tabii.
Hadi kabul etmeyin görüverin.
Tamam.
Meltem, bir kuaföre gidelim bari. Ben konuşurum Selçuk Bey'le, hadi.
Yok. İstemiyorum.
Aa, neden ama ya? O zaman gel gidelim bir yerlerde bir kahve içelim, biraz alışveriş yapalım. Hadi Meltem.
Yok, bugün yapmayalım. Ne olur.
Ya bütün kötü gün altınlarına motor almışlar ya.
Ya sıkma canını. Çalışır bir daha alırlar. Ne var bunda?
İşte Ya be ya.
Hadi gel. Otur şöyle de bak. Bir taş dizelim, sinirlerimiz düzelsin.
Canım hiç istemez ya.
Ya bırak
Yakup Usta, hadi bakalım taşları al gel.
Tamam tamam.
Ha sen de gel, dördüncü olacaksın.
Sıkıntı verdi bu iş bana.
Ya sen şimdi yemek yaparsın, unutursun onları.
Menderes Bey, bu benim yüreğime vurdu ya.
Ya sen bir yemek icat edersin, hepsi geçer ya.
Ha, o başka tabii canım. Hadi aferin be Yakup. Ah gene canlandım bak.
Şunu al bakalım.
Evet hadi.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.